Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla daha sizlerle beraberiz. Akşam saatlerinde tekrar kazıma yapacağız, gece saatlerinde. Toplamda yedi yüz T L'lik kupon aldık arkadaşlar. Bir tane çifte şans, iki tane yüze katla, iki tane elliye katla, iki tane süper altın ve bir tane de şans yıldızı.
Şans yıldızı.
Hangisinden başlayalım? Bunu en son kazıyalım. Küçükten büyüğe doğru gitsin. Sonra da şunu yapalım. Evet, süper altınlardan bir şey gelecek mi? yedi yüz T L bize ne getirip ne götürecek? dört milyon keşke getirse. iki bin beş yüz. on bin. dört milyon. bin. beş yüz. on bin acaba. bin acaba.
iki yüz.
Sıfırlarını eksik koymuşlar. Bonuslardan bir şey gelmedi. İlk kuponumuz boş. Sonraki kuponumuz süper altın. Yine dört milyonla başladık. yirmi bin, on bin, beş yüz, on bin, yirmi bin. Hadi birisi tet bakalım. dört milyon. Ah, bir anda on bin gibi geldi içimde ama bin bin.
Hepsini ekşiden koymuşlar.
Aynen.
Her zaman gibi. Hep öyle koyuyorlar zaten.
Bonuslardan maalesef gelmedi.
Kralın tacı geldi.
Şimdi de elliye katlardan deneyelim şansımızı. Bakalım elliye katlardan bir ikramiye gelir mi? üç, kırk yedi, yirmi üç, otuz, on dört. Sayılarımız otuz dört, yirmi altı, yirmi iki, kırk altı, yirmi yedi, on bir, bir ve yedi. sekiz, otuz sekiz, dört, otuz altı. Ödüllerden maalesef elliliklerden bir ikramiye gelmedi arkadaşlar. Şimdi de şu tek şans yıldızını, ha pardon, elli, bir tane daha var ellilik.
Sonu elli var.
Onu kaçırdım. on sekiz, bari bunlar çıksın. Sözümü yemeye razıyım diyeyim ben. kırklardan çok çıktı. kırk bir, kırk sekiz, kırk yedi, otuz altı ve on sekiz. otuz üç, otuz yedi, yirmi beş, kırk altı,
kırk yedi, kırk sekiz var.
on dokuz, yirmi iki, kırk dokuz, bir, otuz sekiz, on altı, otuz dört, yirmi altı.
on sekiz var.
Yüzlük. Nal. Ve maalesef bu da boş.
Sen şanslı.
Evet, bakalım şans yıldızından gelecek mi bir şey? Anahtar. üç tane sembol bulmamız lazım. Her sırada. Burada yok. Uğur böceği, evet, Uğur böceği geldi. Uğur böceğimiz ne veriyordu?
yüz lira kendisi.
yüz liraydı. Evet, naldan gelmedi. Nal nal gelmedi. Evet, burada üç tane Uğur böceğimiz var. yüz T L geldi. Bonus boş. En azından bir amorti gördük. Şimdi de yüze katla. sekiz, otuz sekiz, otuz beş, otuz ve kırk iki, yirmi beş, kırk bir, on dokuz, otuz iki, çarpı iki geldi. iki yüz de buradan geldi. on beş, yirmi altı, kırk beş, kırk sekiz, on sekiz, yirmi bir ve yirmi sekiz. Ödüllerden. Evet, iki yüz T L bu kuponumuzdan ikramiye bulduk. Toplam üç yüz T L ikramiyemiz oldu.
Hadi bir çarpan yakala kedi.
Şu an dört yüz T L zarardayız. Sayılarımız yirmi bir, kırk sekiz, yirmi altı, kırk dört ve otuz,
Çarpan.
yirmi üç, yirmi sekiz, kırk bir, dokuz, on iki, otuz sekiz, on dokuz, kırk beş, kırk dört var. on yedi, yirmi yedi, sekiz ve kırk dokuz. Ödüllerden para sembolü gene gelmedi. Evet, umudumuz Şaban diyoruz. Çifte şans. Son kuponumuz sekiz, yirmi, kırk altı, on, otuz dokuz ve yirmi yedi. on dört, kırk,
Öyle bir söyledin ki sanki varmış gibi algıladım ha.
kırk iki. Yok, araba geçiyordu ya, biraz sesimi yükselttim sadece. on iki,
Korkutuyorsun bizi, yapma öyle şeyler.
Mutlucuğum bizi niye heyecanlandırıyorsun?
on beş, hı?
Niye heyecanlandırıyorsun bizi kardeşim?
yedi, yirmi bir.
Para çıksam. Benim
Ne, ben, ben de öyle zannettim.
Abi heyecansız kazımaktansa arada heyecanlanmak iyidir gene ya.
Bunu söylemedim.
kırk üç yok. otuz bir zaten onu söyleyesim de gelmiyor.
<laughs> şans serisi.
Bakalım yonca neymiş? bin beş yüz. İki tane daha gelir mi acaba? otuz dört, kırk dört, kırk sekiz, otuz altı, otuz üç, on dokuz, üç, yirmi üç. Bari verdiğimiz parayı kurtar diyelim. on sekiz, otuz yedi, dokuz yok. sekizimiz var.
sekiz var, on var.
bin beş yüz. Hadi acaba bir yonca daha. on altı ve kırk yedi.
Boş oğlu boş.
Evet, dört yüz T L zarar ile akşamımızı kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Şu kuponumuza yüz, şu kuponumuza da iki yüz T L ikramiyemiz geldi.
Onu alacağım.
Arkadaşlar, eğer kanalı izlediyseniz, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepiniz bekleyip durun. Hadi öptüm.